İki gündür analiz ediyorum. Papa'nın gelişini gidişini seyrediyorum. Sakin bir şekilde bir video yapacaktım. Ama egoya hiç gerek yok. Adam öyle bir video yapmış ki, öyle bir anlatmış ki hepimizi şok edecek bir video yapmış. Buyurun hep beraber onu seyredelim.
Şu laikçi televizyonlarda ve laikçi gazetelerde şu var. Erbaş döneminde de bunu yapıyorlardı. Diyanet İşleri Başkanı aylar oldu işte Anıtkabir'e gitmedi. İşte bu Diyanet Başkanı seçildi yine gitmedi. Ama hangi papa gelse ilk iş olarak Anıtkabir'e gidiyor. Veya işte İsrail Devlet Başkanı gelse, Avrupa Birliği'nden herhangi bir devletin başkanı gelse gidiyor koşa koşa. İşte bizdekilere anlatamıyoruz Atatürk'ün ne kadar büyüklüğünü. Onlar biliyorlar diyorlar. Şimdi bak kardeşim, Papa gitmeliyiz zaten. Gitmezse ben Papa'yı kınardım. Niye biliyor musun? Papa'ya gitmek gerekir. Papa'nın ona o, orada söyleyecekleri, yazacakları ve duruşunun çok anlamı var. Neden? Papa şunu diyor orada. Papa şunu diyor. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna. Az önceki fotoğrafların sebebini açıklıyor aslında Papa. Diyor ki <clears throat> bana rakip oluşturan, kadim olarak tarihte geçmişte asırlarca bana rakip oluşturan, İslam'ın sancaktarlığını yapmış, Müslümanları birleştiren, Müslümanların imamesi olan, bugün paramparça olmasının önüne geçen, Müslümanları tek vücut olarak tutan hilafeti kaldırdığın için, benim yazımı bu ülkeye zorla soktuğun ve e, kabul ettirdiğin için, benim Hristiyan aleminin kıyafetini bu ülkeye dayatıp işte karşımdaki oturan Diyanet görevlileri bile Batı'nın kıyafetini giydirdiğin için, Ayasofya'yı kapattığın için ve bizim İtalyan Ceza Kanunu, İsviçre Medeni Kanunu, Almanya Ticaret Kanunu, bizim kilise hukukunu da dahil ithal ettirdiğin için ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ülkenin asıl sahibi olan Müslümanlardan çok bizim taleplerimizi hayata geçirdiğin için sana şükran borçluyuz demesinden daha tabii ne olabilir? Ben her zaman söylüyorum. Bugün Amerika dünyanın en güçlü devleti, Osmanlı en güçlü devletiydi çünkü. Yıkıldıktan sonra kurular, birisi orada Muharrem Coşkun'un hayallerini gerçekleştiren bir devlet kursa. Yazısı benim yazım olsa, kanunu benim kanunum olsa, kıyafeti benim kıyafetim. Benim istediğim mabetler kapatılsa, istediğim mabetler açılsa. Ben o devlet başkanının huzuruna her gittiğimde öyle iki dakikada uğramam. İki ay saygı duruşunda dururum.
İşte bu saatten sonra video yapmanın bir anlamı kalmadı. Söyleyeceklerimin hepsini fazlasıyla söylemiş. Yapsaydım kendi egoma yenilmiş, kendimce video yapmış olacaktım. Ama sonuna kadar katılıyorum. Altına imzamı atıyorum. Ne gerekiyorsa lütfen bu videoyu yayın. Kalın sağlıcakla.